Herkese merhabalar. Hastalıklar, tedaviler ve egzersiz yöntemlerini anlattığım Doktorla Yüz Yüze kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kübital tünel sendromuna yönelik egzersizlerden bahsedeceğim. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve yakınlarınızla paylaşarak birçok kişinin de bu hareketlerden, egzersizlerden pandemi döneminde evdeyken faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Evet, sizlere bir önceki videoda kübital tünelin ne olduğunu, çeşitli tedavi yöntemlerinden bahsetmiştim. Bu videoda ise egzersizleri anlatacağım tabii ki. Ama her zaman olduğu gibi en başta egzersizleri vücudumuza hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Eminim ki bu laflarımı benden çokça duyanlar vardır. Sıkı takip edenler bunları hatırlayacaklardır. Şimdi ne yapacağız? Biliyorsunuz ki kübital tünel sendromu ulnar sinirin dirsek ekleminde sıkışması. Şuradaki kemiğin arkasına sıkışıyordu biliyorsunuz. Ne olacak? Bu sıkışmayı bizim rahatlatmamız lazım. Bunun içerisinde bu, daha doğrusu sinirin üstünde çeşitli kas dokuları var. Zaten belli noktalarda kasların arasında sıkışmakta. O yüzden ön kolumuza doğru ilerleyen bu sinir şurada iki parmağımıza giderken bu seyri boyunca bizim bir masaj yapmamız gerekecek. Bunu siz nasıl yapabilirsiniz? Diğer elinizin baş parmak uçlarıyla şu şekilde şöyle bastırmadan, böyle çok delici şekilde bastırmadan sadece yuvarlak yapacak şekilde böyle ön kolunuzda şu dış tarafta olduğu için bu sinir, daha doğrusu iç tarafta olduğu için bu sinir, buraya yuvarlak şekilde masaj yapacaksınız. Yani şöyle sürttürme şeklinde değil de yuvarlayıcı şekilde masaj olacak. Hedefimiz, yani amacımız sinir dokusu. Sinir dokusuyla ilgili bir hastalık olduğu için bunu sanki kaslara masaj yapıyormuş gibi düşünmeyin. O yüzden aşırı bir yüklenme yapmayacaksınız. Sinir dokusu olduğundan ve hastalıklı bir sinir dokusu olduğu için yumuşak bir şekilde yuvarlak bir halde hareketimizi yapıyoruz. 3 dakika boyunca bu şekilde yapacaksınız. Böyle yapamayanlar için elinizin avuç içinde ayak kısmında kullanabilirsiniz. Şu şekilde böyle yuvarlak bir halde hareketlerinizi tamamlayabilirsiniz. 3 dakika boyunca bunu yapıyoruz. Aynı şekilde sinir bu noktada da sıkışmakta. Dirseğimizin hem alt hem üst tarafında da sıkışıyor. O yüzden bu bölgeleri böyle 3 dakika boyunca hem ısındırıyoruz, dolaşımını arttırıyoruz, kanlanmasını hızlandırıyoruz, hem de hareketlere hazır hale getiriyoruz. Şimdi hareketleri tarifleyeceğim ama bu hareketleri nasıl yapacaksınız? Gün içerisinde 3 defa yapmanızı ve her hareketi 10'ar defa tekrarlamanızı öneririm. Bu hareketler size oldukça fayda sağlayacaktır. Ya da uzun süre telefon kullandığınız, baktınız hemen uyuştu, o anda da yapabilirsiniz. Yani en az 2 defa sabah akşam, ama ideali sabah öğle akşam yapmanız olacaktır. Şöyle yaklaşık bir ay 3-4 hafta boyunca yapmanız fayda görmenizi sağlayacak. İlk hareketimiz sinirimizi hemen rahatlatacağız. Neydi? Bu sinir şu pozisyondayken ve tam açık pozisyondayken rahatsız pozisyonda, gergin pozisyonda kalabiliyordu ve baskı altında kalabiliyordu. Dolayısıyla bu baskı altında kalmasını rahatlatmaya yönelik hareket yapmamız lazım. Hareketlerden ilki baş parmak yukarı hareketi. Hemen uzattık. Baş parmağımız yukarıda, bakın avuç içim yukarı şekilde bakmayacak. Baş parmak yukarıdayken yapacaksınız. Dirseğinizi büküp açıyorsunuz. Tamamen kapatmıyorum yani. Şöyle bir kapatma yapmıyorum. Zaten bu zorlayıcı bir hareket. Açıp kapatıyorum. Açıp kapatıyorum. Şu şekilde yaptıktan sonra aynı şekilde şöyle de baş parmak size bakıyor. Bakın baş parmak bana doğru bakıyor. Bu şekilde Açma, kapama, açma, kapama 10 tekrar yapıyorsunuz. Hem bu yönde böyle hem de aynı şekilde bu yönde 10 kez tekrar diyoruz. İkinci hareketimiz streç hareketi. Ne yapacağız? Burada sıkışan kasların altında sıkışabiliyor demiştim size sinir. Dolayısıyla bunu rahatlatmamız lazım. Nasıl yapacağız? Elimizi hemen uzatıyoruz. Bunu iki türlü yapabilirsiniz. Bir tanesi şu şekilde uzattıktan sonra el bileğinizi şöyle çektiriyorsunuz. Böyle çektirdiğiniz zaman zaten şurada bir gerginlik hissedeceksiniz. Bu hareketi daha iyi yapabilmek, daha doğrusu daha fazla faydalanabilmek için parmaklarınızı açıp şöyle gerdirmeniz daha fazla bir alt tarafta gerginlik ve kasın streç etkisinin daha yüksek olmasını sağlayacaktır. Bu şekilde tutuyorsunuz, ondan sonra bırakıyorsunuz. Tutuyorsunuz, ardından bırakıyorsunuz. Bu hareketi böyle yapamayanlar, parmakları açıkken zorlananlar için el bileği yukarıda pozisyonda tutup yumruk halindeyken şöyle de çektirme yapabilirsiniz ama böyle yaptığınız zaman daha az bir gerginlik, daha az fayda görecek. Bir diğer egzersiz ise şu iki parmağımızı tutaraktan esnetme, stretch egzersizi yapacağız. Gene şu ön kol kas gruplarımızı, yani sinirin üstünden geçen, siniri arasına alan kas gruplarımızı çalıştırmamız lazım. Onu nasıl yapacağız? Hemen bu elimle göstereyim. Şu iki parmağımı uzatıyorum elimi ve şöyle dirseğimi gerdiriyorum. Bakın şu iki parmağımdan, son iki parmağımdan gerdiriyorum. Böylelikle şurada bir gerginlik hissedeceksiniz. Bunu size bir öncekisinde nasıl anlatmıştım? Şu şekilde gerdirme ya da şu şekilde gerdirme yapabilirsiniz diye söylemiştim. Tüm parmaklarınızdan çekebilirsiniz diye. Aynı şekilde tam tersi çevirin. Bu sefer eliniz, avuç içiniz yukarı doğru baksın. Şu iki parmağınızı aşağı doğru gerdirin. Zaten şu gerdirmeyi yaptığınız zaman böyle bekliyorsunuz. Burada bir gerginlik hissedeceksiniz. Bu harekette 30 saniye beklemek birazcık ağrılı ve yakıcı olabilir. Burada şiddetli bir uyuşma hissedebilirsiniz. O yüzden 10 saniye 30 saniye arasında bırakıyorum bu hareketi. Bir önceki şu gerdirme hareketini ve bunu da 10 saniye 30 saniye arasında yapmanız daha mantıklı olacaktır. Diyelim ki bu hareketi yaparken 20. saniyede bir uyuşma duydunuz. O zaman kesinlikle bırakıyorsunuz zaten. Veyahut da 30 saniye hiçbir sorun olmadan yapabilirsiniz. O zaman sorun da yok. Buradaki saniye süresini 10 ile 30 arasında sizlere bırakıyorum. Demiştim ki bu sinir aynı zamanda bilek düzeyinde de sıkışabilir. O yüzden bileğimize de çeşitli hareketler yapmamız lazım. Bunlardan bir tanesi bileğimizi yukarı aşağı doğru hareket ettirmek. Şu şekilde hareket yapıyorsunuz. Yalnız yani kibar bir şekilde, hızlı bir şekilde şöyle şöyle yapmanızın bir anlamı yok. Yavaşça yukarı aşağı 10 tekrar olacak şekilde yukarı aşağı yaptıktan sonra daha sonrasında elinizi yumruk yapıp böyle parmaklarınızı açıp yumruk yapacak şekilde yine 10 tekrar uyguluyorsunuz. Onun ardından hem dirseğimize hem de bileğimize hareket ettirecek bir hareketimiz var. Şöyle içe dışa doğru, bakın şöyle uzattığım zaman içe dışa doğru 10 tekrar halinde. Aynı zamanda diğer el bileğinizde de varsa, diğer elinizde de aynı şikayetleriniz varsa onda da şu şekilde şöyle yapabilirsiniz. Bir diğer egzersiz ise sinirimizin çeşitli noktalarda sıkışmasını ortadan kaldıracak, yani sinirin hareketini sağlayacak gliding dediğimiz çevre yumuşak dokulardan serbestlenmesi sağlayacak harekettir. Onun için de şöyle yapacağız. Elinizi OK işareti yapıyorsunuz. OK işareti yaptıktan sonra şu şekilde açtınız. Açtıktan sonra şöyle şöyle Dışa, içe, dışa, içe, dışa, içe şeklinde böyle dirseğinizi oynatıyorsunuz. Bu bizim ne işimize yarayacak? Demiştim ki boyun noktasında, birinci kaburga altında ve dirsek noktasında sıkışabiliyor sinirimiz. İşte bu hareket sayesinde siniri bu eksen boyunca oynatmış oluyoruz. Çevre yapışıklık dokulardan serbestleştirmiş oluyoruz. O yüzden okey işaretini yaptıktan sonra muhakkak içe, dışa, içe, dışa diye şeklinde böyle hareketimizi 10 tekrar uyguluyoruz. Yani gördüğünüz gibi çok basit hareketlerle günlük hayatta bu meydana gelen elde uyuşmaları ortadan kaldırabiliyoruz. Bu hareketleri her gün böyle sabah, öğle, akşam şeklinde yapabileceğiniz gibi bunları belli bir müddet yaptıktan sonra, belli bir disipline oturduktan sonra tavsiyem 1 ay, 1,5 ay uygulayın. Daha sonrasında zaten ciddi bir rahatlama hissedeceksiniz. Onun haricinde gene gün içerisinde çok uzun süre telefonla uğraştığınız ya da ne bileyim kitap okudunuz vesaire bir şekilde dirseğiniz bükülü pozisyonda kaldınız veya dirseklediğiniz, ani olarak da hemen bir uyuşma hissettiniz. O anda hemen kitabı, telefonu neyse elinizde uğraştığınız şey neyse hemen bırakıyorsunuz. Size tariflemiş olduğum hareketleri yukarı aşağı, zaten videoda daha önce tariflemiştim bir az evvel size bu hareketleri. Bunları uyguluyorsunuz ve böylelikle ciddi anlamda rahatlama hissedeceksiniz. Çok uyuşmaları çok ileri olanlar, ciddi anlamda bası altında olan insanlar cerrahiye tabii ki yönelebilirler. Fakat bunun öncesinde yapılacak olan tedavi yöntemleri arasında egzersizler bu şekildedir. Sizlere tabii daha farklı egzersizler var ama bunlar açısından sürekli sürekli böyle sayıyı arttıraraktan yormak istemem. Zaten genel olarak toplum anlamında hareketleri yapmama yönünde bir eğilimimiz var. O yüzden şöyle çok da sizi sıkmayacak şekilde 4-5 tane hareket belirlerim. Bunları uygularsanız fayda göreceksiniz. Gece atelleri kullanabilirsiniz. Kolunuzu şu şekilde tutacak, gece hareketini engelleyecek, sıkışmayı engelleyecek gece atellerini kullanabilirsiniz. Bunlar da fayda sağlayacaktır. Zaten bunların detaylarını ilgili hekiminizden öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer uygularda fayda görürseniz ya da görmezseniz mutlaka yorum kısmına bırakın. Çünkü bu yorumları ben okumamdan ziyade sizin gibi birçok hasta okuyor ve o yorumlardan moral bularaktan veyahut da bir umut bularaktan yapıp fayda gören çok insan var. Bizim ön yargımız var toplum olarak. Genelde bir ilaç verilsin, işte ne bileyim böyle hemen bir şey yapılsın da ertesi güne geçsin istiyoruz ama böyle bir dünya yok maalesef. Emek verip karşılığını almamız lazım. Bunun için de hareketleri uygulayıp geri dönüş alanlar muhakkak iyi ya da kötü yönde aşağıda yorumları bıraksınlar ki sonrasında başka insanlar da bunlardan faydalanabilsin. Sonraki videoda sizlere boyun ağrıları ile ilgili egzersizlerden bahsedeceğim. Gene bunlar da sizlerden gelen bir istek doğrultusunda oluşturulmuş video olacak. Eğer ki aklınıza takılan sorunlar olursa, bilmek istediğiniz konular olursa bana yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan soruları veyahut da istediğiniz egzersiz programının tedavi yöntemlerini anlatmam adına benimle yorumlar kısmına iletişime geçebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.